Olan bir hasta için çok acele B grubu RH pozitif.
Eyüp Bey'le Evladım beni çekmeyin bak dinleyin. Bir kişi ekmek yesin burada. Biz de gelelim oturalım, çocuklar da sallansın.
Buranın parktı, şimdi başka bir yere çevriliyor. Siz de bunu engellemek için mi oturuyorsunuz kepçenin önünde?
Evladım sırf buraya geldim olmasın bu diye.
Ne yapmak istiyorlar teyze buraya?
Hatta Yasin adadım. Hatta Yasin adadım.
Ya. Canımsın sen benim. Gelmez mi? Tamam mı?
Biz de seni bekledik evladım. Bak.
Tamam. Oldukça hiçbir park yıkılamayacak.
İnşallah.
Rahat ol.
Razı olsun. Tamam evladım.
Tamam.
Başkanımızdan Allah razı olsun.
Göreve başlayalım. Çarşamba veya perşembe mazbatayı alacağız. Göreve başlayalım. Bakacağız. Burası LOKİ durumu nedir? Ona göre değerlendireceğiz. Yangından mal kaçırmıyoruz ki. Ne acelesi var bunun yani?
90 yaşında olsam ben yine gelir otururum dedim.
Yine karşı koyar mıydınız?
He, olmaması için otururum dedim. Vincin altına otururum dedim. Önüne otururum dedim. Yani
Çocuklar için yaptınız bunu o zaman.
ben çocuklarım için isterim. Hepimizin için isterim. Bir temiz bir alan olsun. Bir güzel kanepesi olsun. Herkes bir temiz bir nefes alsın. Hatta bu şey var ya, elektrik ne şey yapmışlar oraya, trafo mu? Onun bile kalkmasını söyleyeceğim. Yavrum hiç mutluyum ben de hepiniz için mutluyum. Nefes güzel, nefes alacağız. Güzellik bir bahçe göreceğiz. Güzel bir yaşlılarımız oturacak. Çocuklarımız oynayacak. Hakikaten Yeşil çok emek etti. Yeşil yaptı, biçtirdi Gürkan Bey. Yürüyen yerlere hep böyle çöp kutuları koydu. Hepsini kaldırdı. Olmayacak dediler. Hemen tarıyorum. Ay, çok şükür. Benim yerim böyle.
Parkı mı izliyorsun buradan?
Parkıma bakıyorum, Kur'an'ımı okuyorum. Yasin okuduk hep biz buralara.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.